Güzel bir akşamdı.
Thank you for this evening.
Müteşekkirim.
Mhm.
Size, Profesör Mangion'a ve tabii sevgili Merve'ye çok teşekkür ederim.
I'm very grateful. To thank you.
Son derece de ilham verici bir retorik.
It was inspiring.
Son derecede ilham verici bir konuşma. Teşekkür ediyorum.
It was an inspiring talk. Thank you for that.
Thank you for your kind words. <laughs>
Evet, şimdi siz konuşurken bu sessizliğin çok kreatif bir performans olduğunu anladım.
While you were talking, you thought that the silence is a creative performance.
Mhm.
Bütün bir sessiz sinema tarihi gözümün önünden geçti.
I imagined the whole... Ne hocam ben?
Sessiz sinema tarihi, Silent Movie History.
Silent movie.
<laughs> Yes, true.
<laughs> Aynı zamanda Bergman'ın filmleri, Antonioni'nin filmleri, Hamaguchi'nin filmleri. Sessizliği her zaman dramatik bir efekt olarak kullanan yönetmenler.
I also imagined the directors
Bergman, Antonioni, Hamaguchi.
And Bergman. Mhm.
Who use silence as?
<laughs>
As a dramatic effect.
Yes, yes.
As a dramatic, yes.
Evet. Son olarak da sessizlik daima sinemada, sanatta çok yaratıcı bir şey, yaratıcı bir alan.
And finally, is always a creative area in art.
Dolayısıyla en son bir örneği daha birlikte hatırlamak istiyorum. O da John Cage'in ünlü eksperimental eseri.
Mhm.
1947 yılında John Cage bir eser besteledi.
Mhm.
In 1947, John Cage
Composition.
Ah, yes.
did art
In 1947 John Cage. 4 dakika 33 saniye eserin ismi.
4 minutes, 30
Ah, silence, pure silence
Ya.
silence.
is famous for that.
Yes, I know.
Bu şeyde, bu deneysel eserde audience vardı, salon vardı, müzisyenler vardı, herkes vardı.
Yeah, yeah. Experimental art. Yes.
Ondan sonra bir konser için, konvansiyonel bir konser için bütün koşullar mevcuttu.
There was, the stage, the audience area, the musicians.
Mhm.
But the composition of John Cage was silent, absolute silence.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Ve kuşaklar boyunca bu tabii minimalist sanata, ondan sonra sessizliğin bu şekilde bir kreatif performans olarak kullanılmasına ilham veren bir eser oldu.
It was an inspiration for all the generations
O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Mhm. Mhm.
Yani bir sanat tarihi açısından da
after him. So that's why I think about it. So I'm very thankful for that.
Mhm.
sadece felsefe değil, sanat tarihi açısından, sinema tarihi açısından ve biz sessizliği bazen de şiirsel olarak değerlendiriyoruz. Aynı zamanda hatta ve hatta fotoğraf açısından da çok önemli bir performans. Bir performans. Teşekkür ederim.
Silence is not just a philosophical topic, it's also important in art, I think, and also especially in photography.
Mhm. Mhm.
Yes.
It's a performance difficult.
Yes. What I can say is that apart from this, in general, yes, silence is part of everyday life.
Please, please, please.
The first part, what I wanted to say is, my feeling is that in today's world, there's noise is increasing while silence is decreasing.
Let me translate.
Sorry. Yeah.
Sessizlik günümüz dünyasının parçası haline geldi tamamen ama yani benim fark ettiğim kadarıyla gürültü o kadar artıyor ki sessizlik gün geçtikçe daha da düşüyor. Please continue.
And in a way, what you're saying, art, photography, these forms of art can try to reclaim silence in opposition to the social media kind of dominated world.
Bugün dünyayı ele geçirmiş bu sosyal medya çağında sanat, felsefe, tiyatro gibi sanat alanları bence sessizliğin önemini tekrar ön plana çıkarabilir. Please.
In relation to Cage, it's true. His the 4 minutes of silence, that he intended it.
33 minutes. Yes.
In a way, it's kind of similar to what I want to say.
Yes.
It's not a lack, but he wanted it to be like that.
Yes. John Cage'in bahsettiğiniz eserinde bu 4 dakika 33 saniye boyuncaki sessizlik aslında bir istençle, belirli bir niyetle yapılmış bir şey olduğu için tam olarak benim konuşmama da çok uygun bir örnek olduğunu söyledi Claude Hocam.
So, in a way, it's a performance. It was a performance.
Bu bir edimdi.
In other words, it's intentional, and it had a meaning.
Yönelimseldi ve bir anlamı vardı.
And in a way, that's what kind of I was arguing in this paper, that silence can be,
Ben de tam bu makalede bunun üzerine konuşuyorum. Sessizlik, what it can be. <laughs>
because many people, I think I said it before, many people think of silence as you can't talk, as like a problem with language.
Pek çok insan sessizliğin konuşamamak olduğunu ya da dilde bir problem olduğuyla ilişkilendirmekteyken
Whilst I want to say that with silence, it's not a problem, it's because we want to be silent, we want to communicate a meaning through silence.
benim söylemek istediğim sessizliğin aslında bir iletişim biçimi olarak da kullanılabileceğini göstermekte.
Böyle bir inisiyatif. Teşekkür ederim.
Yes. She also agrees that it's an intentional performative.
<laughs> Thank you. <laughs>
Başka.